Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda statörümüz var. Motorumuz statör dağıtmış. Yani tahminimiz onlar ibaret. Sökeceğiz, ne yaptığını da göreceğiz ama ben tahminlerimi içerisini açmadan sizlere söyleyeyim ki bildiğimiz ortaya çıksın. Ezber iş yapmadığımız daha doğrusu. Statörün bozuk olup olmadığını nasıl kontrol ediyoruz? Bu üç fiş bir statör, Kuba statörü. beş fiş olabilir, üç fiş olabilir, iki çeşit statör olur. Bunun mavisi tetikleyicidir. Mavi sadece motorun çalışmasını sağlar. Şarj etmesini sağlayan elemanlar, kablolar pembe ve sarı olur. Sarı sarı olabilir. Bunların şarj etmesinin, statörün bozuk olup olmadığını nasıl anlarız? Kontağı açıp şöyle bir yaptığımızda motor çalışırken şöyle bir yaptığımızda kıvılcım çıkıyorsa statörümüz sağlam demektir. Eğer motorun şarj etmesinde problem varsa konjektör ve yukarıya giden kablolara bakmak gerekir. Şimdi sözü uzatmadan statörü sökmek istiyorum. Statörün de neden statör dağıttığını sizlere söyleyeceğim. Mutlaka civatadandır. Mutlaka değil, kesin olarak civatadandır. Şimdi o civatayı da sizlere tamir etmeyi ve bir daha statörü dağıtmadan motosiklet kullanmayı öğreteceğim. Öncelik olarak motorumuzun statörünü sökelim. Buradan su almış. Su alınca da bu şekilde bir köpük oluşturmuş. Şu dinamonun dibindeki horikten su almış. Burada köpük oluşturmuş. Diğer yerlerde köpük yoktur diye düşünüyorum ki yoktur zaten. Çünkü motorun başka su alacak bir yeri yok. Ama biz bunun yağını yeni değiştirdik. Şimdi bunu az daha mı yatırsak ya da önemli değil, bir bakalım. Akıtacak gibi olursa hemen yatırırız. Böyle durumlarda içerisini görmeden yağını boşaltmak istemiyorum. Eğer e, statörün tellerini dağıtmışsa şuradaki bulunan filtreyi de yağ filtremizi de temizlemek zorundayız. Sence ne olmuştur? Tahmin et.
Bakacağız. <laughs>
Bu kablolar dağılmış mıdır? Evet, açıyorum.
O sese göre bir şeyler olmuştur orada.
Açıyorum. <laughs> Ben tahmin edeyim parçalanmıştır bir iki peteğine. Telleri de şeyin içine yapışmıştır volantın. Bakalım. Evet. Olay bu. bir, iki, üç, dört, beş işte gözelerini parçalamış. Bunun bir tanesini parçalarsa elektrik komple gider. Çünkü bunlar bobindir. Ee, şuradaki bulunan kablo buradan, buradan çıkar. Komple sarılı bir şekilde. Bobinacı kardeşlerim bilir. O ses de tıkır tıkır olan ses de şu arkadaşlar, civata kopmuş. Tamam mı? Yerinden gevşemiş, böyle uca doğru gelmiş, civatayı da kesmiş. Çoğunluk dolu motorlarda bu şekilde problem oluyor. O çizilmemesi için şöyle bir bez üzerine değiştireceğim. Hemen değişimini yapıyoruz.
Yeni aldığım statör. Yeni aldığım statör bu. Eski çıkan statörümüz bu. Statör değişimi de tamam.
Sonra ne olacak şimdi? Ağzını çekmiyorum oğlum. Konuşabilen ağzını elini çekeyim.
Ağzını çekmeyeyim, ağzını. Elini çekeyim, elini. <laughs> Sen videoda öyle çağırsa görürüm. Statörümüz tamam. Şimdi volantımıza yapacağımız işleme geleceğiz. Bunu herkes size göstermez. Yusuf Azim Yardımcı'yı takip edenler bilir, görür, görmüş olur. YouTube kanalıma her videoda dediğim gibi ister abone olun ister olmayın. Destek olmak isteyen varsa olsun. İstemeyen varsa olmasın. Çok adam gördüm. Memleketimin adamı. Adam videoları izliyor. Abone olmuyor ya. Bak abone olmayı falan biliyor ha. Bilmiyor değil. Adam sırf. Ne bileyim abi. Maraş'ın adamı işte. Çok konuşmak iyi olmaz. Onun için bak. Cıvataların hepsi gevşek. Dedim sana bunları sıkalım diye. Sen yok dedin.
Şu yalan ağzına hiç yakışmıyor ya. Vallahi. <laughs>
Bak. Volantın cıvatalarının hepsini çıkarıyorum önlem amaçlı. Çünkü bunlar da gitmeye başlamış. Yakınlaştır mesela, onu göster.
Yan zaten şu an.
Öyle mi?
Evet.
Süper. Bak burası gitmeye başlamış. Yakında bu da keser. İşimizi sağlam yaptığımız için riske atmıyoruz. Zaten takım halinde bu cıvatalar satılıyor. Yine aynı şekilde bu da vurma yapmış. O cıvata da çöp. Şimdi Sonra da size tekrar bu arızayı yapmaması için neler yapacağız onları göstereceğim. Yeni volant cıvatalarımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu da cıvata sabitleyici. Şimdi önce şöyle yapalım. Bu eski çıkan cıvatalarımız kafamız karışmasın. Bunlar bak hepsi izli. Tamam mı? Bunlar daha iyi. Şimdi volantın içerisinde hafif izler oluşmuş. Volantta olan izler, metalinde olanlar bizi ilgilendirmiyor. İçerisinde mıknatıs parçalandıysa motorunuzun şarjı biraz düşer. Önemli olan içerisindeki mıknatısın parçalanmamasıdır. Şöyle koyalım. İzlerimiz tam geldi. Güzel bir yere. Şunlara bu yüzey yağsız olursa daha iyi tutar. Cıvata sabitleyicimizi sürüyoruz arkadaşlar. Zemin yağsız olursa daha iyi olur. İçerisi mıknatıs olduğu için elimden mıknatısa doğru çekmeye çalışabilir. Ona göre temkinli takıyorum. Şöyle. Arkadaşlar bulunan üç civatayı arka tarafından böyle ucunu şişiriyorum ki kolay çıkmasın diye. Bunu makineyle sökebiliriz sadece. Veya sert bir şekilde sökeriz. Şöyle somunun, civatanın arka tarafını izle şişiriyorum. Şişirdikten sonra da takma işlemine geçebiliriz. Bling demedi.
Dedi.
Ha. <clears throat> Civata başlarını şişirdik arkadaşlar. Şimdi marş rublesine geçiyoruz. Şuralar bayağı iz almış. Bir problem yok gibiydi de ama gitmek üzereydi. Tekrar <laughs> geri tekrar burayı sökmemek için onları da sökmüşken değiştiriyoruz.
Artık motor ne kadar güçlüyse.
Şöyle yaylarımızı yerine takıp sıfır olan bilyeleri takıyoruz. Sıfır ile eskisinin arasındaki fark şöyle. Ebat olarak da küçül-, küçülüyor. Köşeden de kırılmış zaten bu. Gitmek üzereydi. <clears throat> Tekrar burayı sökmemek için onu da değiştirdik.
Bence videoyu yeni bitirdin sen. Blink dedi. Ha, başlamış, tamam. Evet.
Ya iPhone'umuz yok diye de.
İlk marşımızı yapacağız. Akü zaten bitmiş. Akü şarj etmediği için kabloları bağlamadım biliyorum, bekle. <laughs> Şimdi denemesini yapacağım. Hemen buradan patrama var mıydı? Yani akü tamamen bitti mi?
Evet.
Ateşleme yapmaz mı?
Yapar.
Yapacak kadarsa şöyle yapalım. Önce maviyi takalım. Şunlar açık kalsın. Statörden gelen statörümüz çalışıyor mu çalışmıyor mu kontrol edelim. Hem de nasıl edildiğini göstereyim.
Rolanti yükselt.
Ama
Aha.
bak. Bak şimdi pembeyi etmiyor mu ona bakacağız. Veya ses var mı yok mu ona bakacağız. Bak. O civatalar gevşediyse şu rolantada, yani motor rolantada tak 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 crank sesinden bir tık az ses gelir. Gaz verdiğiniz zaman o ses gidiyorsa bilin ki marş rublesinden oradaki üç civata gevşemiştir. Şimdi önceden arkadaş farı yaktığında motor stop ediyormuş. Sadece aküsüyle ateşleme yapıyordu. Mesela farı açtığımızda normalde stop ediyordu. Şu an gaz verdiğinde farın güçlenmesi lazım. Yani bu da demek oluyor ki akümüz artık şarj ediyor. Bu motoru önceden yaktığında stop ediyordu değil mi? Aküsü bittiğinden dolayı, aküyü de şarj etmediğinden dolayı ateşlemeyi e, akünün az kalan ömrüyle ateşleme yapıyordu. Farı yaktığınız zaman da akü güce bindiği zaman tamamen boşalıyor. E, ateşleme yapmıyordu, stop ediyordu. Şu an motorumuz tamamen hazır. Bu videomuz da bu şekildeydi. Ee, yine sizlere bir şeyler öğretmeye çalıştım. Siz de hakkımı yememek için, yani artık bunu da dediğiniz bana, hakkımı yememek için kanalıma abone olun ya da olmayın. Yine de bak bunu da söylemezsem olmuyor. Kimseye eyvallahım yok çünkü. Bu videomuz da bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada amcam kaza yaptı. Bir önceki videoda da söylemiştim. Amcam benim motorla kaza yaptı. Kaza diyecek kaza değil de sadece işte e, ne yamuldu? Ön jant çemberi yamuldu. Çamurluk yamuldu. Onları değiştireceğiz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın.